Merhaba arkadaşlar. Uhu, Bad Pigs'in arkadaşlar ikinci partı geldi. Evet arkadaşlar, Bad Pigs'in ikinci partı. Gördüğünüz gibi. O eski saat. Eski değil aslında. Arkadaşlar ikinci partını çektim. Çekeceğim artık. Şimdi çektim arkadaşlar. Ne oynasak bu sefer? Bunu oynayalım ya. Ben bunu geçememiştim arkadaşlar. Yani geç geç. Heh. Arkadaşlar ben böyle kaldım. Bakalım bir deneyelim, olacak mı? Deneyelim. Hayır. Ne yapalım? 1, 2, 3, 4. Oldu bence. Bir bakalım. Hadi bakalım. Böyle mi? Böyle mi olacak acaba? Bug'a girdim. Yapamıyorum. Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapsam. Hayır ya, yanlış yaptım abi. Heh. Abi olmadı ya. Abicim olmuyor, baksana. Nasıl yapsam? Hop. Bu. Aha. 10 numara. Hadi, hadi be, hadi. Olmadı be. Çok iyi gitmiştik. Abi bir dakika, bir dakika, çok iyi gitti orada. Hoppa.
Abici, ne yapıyorsun? Allah Allah. Hadi bas gaza ve boom. Abi bu kadar. Easy. Bu kadar abi. Easy easy. Sıradaki bölüm. Uhu. Şunu alacağız. Ve sonra şu. Kolaya benziyor ya. Yine var ki bunda. Bir tane şöyle. Şuraya olmaz olmaz. Bunlar önemliler. Siz gidebilirsiniz. Aa, geri geri gidiyor bu. Ben nasıl yapayım abi? Yanlış gidiyorsun sen oğlum. Bak. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu geri geri gidiyor. Ben nasıl yapayım bunu? Şimdi o zaman böyle. Anladım ben galiba. Hop. Abi olmuyor ya. Abi olmuyor. Aha. Ulan olmadı be. Ulan be. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinir miyim bilmem. Ama yine de like atın. Like atmıyorsunuz ama bari abone olun arkadaşlar. Hadi.